Hazırla pislik kriminal varsa
Cebinde cebinde şak şak şak.
Var bir hayli yorgun Müslüman baba. Hiç üzmem uğramam gerek lala. Kekelik üstüm istila tenha tüfeğine çöktüm ister hep bela. Sorununu çözdüm beat'e bak Veysel konuşmayı duydum beat'te partim var. Soner bin kafamız dingin çok soru soramadım üstüne bindim. Doğuya meyilli on numara değil mi kurulu hiç uyumadım buralara boyladım o. Geçmişim o. Sormadan geçmişim o. Geçmişim o. Bizlere daralma kalender ol. İstere bir yanla bir yanda gol bir de istere pistere çakalda bol. Pislere benzedim randevu bol. Bizlere daralma kalender ol. İstere bir yanla bir yanda gol bir de istere pistere çakalda bol. Pislere benzedim randevu bol.
Değilim hayır, olmam zaten pişman.
Sonunda Fibra açacağız.
Kim mi kalır yanımda izle geç bro. Filmi gördüm sindirmek zor olsa da vampir gibi agalar hep yolunda. Onlara veremem hiç. Gördüm de dedim ki bu nedir tanrım, geriye dönemem hiç. Görüyorum ekibim geri kaldı. Evet diyor maşallah, cebim dolu elhamdülillah. Yeşil dökülebilir masadan, fazlası var.
İyi açmak günah değil.
Gelişine bir
Patron açıyor.
Abi ben sağ kullanamıyorum. Niye ön yargılı bir şekilde davranıyorsun?
Mesela onun main'i söylersin mi belki?
Main opti baba.
Boz abi. Dün Mahir'in yaptığı taktiği yap hemen.
Ev yap abi.
Söylemezsen çıkarım sesten falan.
Dracarys, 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 Dracarys,
Boz abi ev yap.
O abilerle bana vermiyorsun daha ya.
Dracarys, Dracarys, Dracarys.
Abi derler bana kim lan? Abi derler bana baba çekiyor.
Derler dön Romanya.
Dracarys.
Oha bozu 1v3 attı.